Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan gelen yeni görüntüleri sizler için bir araya toplayarak kanalımda yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zahmetinize değer. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.